Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunları tanıtacağım. Sonra da oyun oynayacağız. Sonra da bitecek. Şimdi tanıtıyorum. Bu turuncu arabamız. Bunun içinde bir kız var. Şimdi mor arabaya geçtik. Mor arabada da böyle içinde bir adam var. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada siyah ve sarı karışımı araba. Bunun içinde de böyle bir adam var. Ve burada bir tekerlek yok çünkü burada var. Bir de bu kamyon var. Bunun içinde de bunlar var. İki kişilik oturma yeri var. Bu şoför. Bu da oturma yeri. Bu da ninja. Bu da ninja'nın uçağı. Şimdi oynayacağız. Ne yapıyorsun? Bakayım. Ben ne yapıyorum ki? Uçurdum seni işte ya. Ne olacak ki uçursam? Hop birader, ne oluyor? Ben şimdi kamyon. Kamyonu sürer misin? Sürerim, ne yapayım? Sür. Tamam. Bum, kaza yaptım. Ne yapayım? Şimdi ne yapayım? Hep senin yüzünden oldu. <laughs> Sonra bay bay. Hep ninja. Ninja seni. Düt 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 düt. Merhaba. Benim adım Ninja. Ben masaya geçtim. Şimdi ah, hadi. Hadi benim karıcığım, gidelim. Aşkım, evet gidebiliriz. Dit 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 dit. Aa, geldik. Dit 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 dit. Dit dit. Al al al, düştüm. Al, lava mı düştün? Alışveriş merkezinde lav olmasa %100 ihtimal değil.
Tamam ya, ne olacak? Ben bir şey getiriyorum. Tamam, ne oldu? Getiriyorum. Hemen getiriyorum. Bir saniye sonra geleceğim. Tamam, hemen ben de buraya çıkıyorum.
Bitir artık.
Son, ben de para getiriyorum. Şimdi para getirip sonra sana veriyorum. Bir saniye sonra geleceğim. Merak etme. Merak etme, bir saniye sonra geleceğim. Oh, galiba bulamıyoruz. Oh.
3.
Evet, şimdi alabilirsin. Tamam, alıyorum.
Videomuz bitti arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.